Evet değerli Uğur Elektronik ailesi, Şanlıurfa Birecik ilçesindeyiz. Nazmi abim Golden Rain cihazı almıştı. Onun eğitimlerini vermek için ben buraya geldim. Şimdi eğitimlerini verip teknik bilgilerini kendine aktaracağım. Abi şimdi cihazımızı 50 santim yukarıda açıyoruz.
Açtım.
Toprağı 10 santim ya da 4 parmak yaklaştırıyoruz. Evet. Çizgimiz aşağı doğru kırılıyorsa fazla bir şekilde açıldıktan sonra, pardon düzeltelim.
Evet.
Açıldıktan sonra yapacağız. Açıldı mı?
Evet. Açıldı.
Tamam. Toprak ayarı menüsü geldi mi?
Geldi.
Tamam. Toprağı 10 santim yaklaştırın.
Tamam.
Evet. Aşağı doğru kırılmamız varsa ne yapıyorduk? Artı.
Aşağıya doğru kırılmamız varsa artıya basıyorduk 2-3 sefer.
Tamam. Tamam. Şimdi yaklaştıralım toprağı.
Tamam.
Hatta şöyle yapayım. Şu toprağı burayı biraz doldurayım ben. Burada bir metal vardı, aldık.
Tamam. Daha. Evet.
Burada bir metal var. Çünkü toprak ayarımız tutmuyordu. Niye? Metalden dolayı burada toprak ayarımız tutmuyordu. Buradaki metali aldım ben. Şimdi burada toprak ayarı yapacağız.
Evet.
Evet, 10 santim aşağı indirdik.
Evet.
Kırılmamız nereye doğru? Aşağı doğru.
Aşağıya doğru.
Nasıl? Çok fazla değil mi?
Evet.
O zaman 4-5 defa artı yapın. Bobinimizi yerden 10 santimden ayırmadan.
Tamam.
Yaptık mı?
Yaptık.
Yukarı kaldırın. Reset atın. Tekrar 10 santim. Kırın.
Yine yoğun bir şekilde aşağıya veriyor.
Tamam, 4-5 defa daha artı yapın. Tekrar yukarı kaldırın. Reset atın. Tekrar toprağa 10 santim yaklaştırın. Kırılmamız azaldı.
Azaldı.
O zaman 2-3 defa artı yapalım tekrar. Evet. Tekrar yukarı kaldırın. Reset atın. Toprağa yaklaştırın. Ne yaptı? Çizgimiz düz hale geldi.
Düz hale geldi.
Yani toprak ayarımız tutmuş diye direkt genel aramaya geçmiyoruz. Şimdi öğrettiğim gibi kontrol sağlayın burada.
Evet.
Çizgide herhangi bir kırılma var mı?
Yok.
Sabit, düz devam ediyor.
Sabit duruyor.
Ufak tefek kırılmalar da yok. Doğru mu?
Yok, yok, yok.
Tamam. Şimdi genel aramaya geçebiliriz bu durumda.
Evet.
Toprak ayarımız tutmadıysa, demin tutmamıştı. Niye? Çünkü aşağıda bir metale denk gelmişti.
Metal vardı. Evet.
Toprak ayarımız tutmuyordu. O zaman ne yapacağız? Daha temiz bir alana geçeceğiz. Temiz alanda biz bu işlemi yapacağız.
Aynen. Aynen.
Yine yoğun mineralli bir noktaya denk geldiysek yine toprak ayarımız tutmayacak. Burada yapacağımız işlem, yukarı ok tuşuna bir tane basın. Bakın burada bir derinlik gelir.
Basıyorum. Derinlik çıkıyor.
Derinliği bir kademe eksiğiyle aşağı düşürüyorsunuz.
Bir kademe aşağı düşürüyoruz.
Evet. Aşağı düşürüyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra aynı işlemleri tekrar devam ettiriyorsunuz. Ta ki çizginiz
Aynı işlemi tekrar devam ediyorum. Düz çizgi devam edene kadar.
stabil hale gelene kadar. Aynen öyle.
Evet. Teşekkür ederim.
Şimdi derinlik ayarınızı bir tane artırın. Burada toprak ayarımız çok rahat tutuyor çünkü.
Evet. Arttırdım.
Artırdınız. Şimdi okeyliyorsunuz.
Okeyledim.
Genel arama moduna geçtiniz.
Genel arama moduna geçtim.
Tabii genel arama modunda artık ne yapacak? Bütün metalleri arayacaksınız.
Aynen.
Yani süpürme hareketiyle yerden 10 santim süpürme hareketiyle sallayın isterseniz bobini. Evet. Süpürme hareketiyle bu şekilde yerdeki metali arıyoruz.
Evet.
Metali bulduktan sonra yapacağınız işlem nedir?
Bu şey.
Sağa çekiyoruz.
Evet. Şimdi şöyle.
Ayrım modunu alıyoruz.
Evet.
Tekrar üzerinden geçiriyoruz.
Tabii, evet. Şimdi şöyle bir metalin üzerinden geçelim.
Evet.
Reset diyelim. Şu an neredesiniz? Genel aramada mısınız?
Genel arama.
Yok, toprak ayarınız.
Ha, toprak ayrımda.
Yani okeylememişsiniz, evet.
Okeylememişiz.
Şimdi toprak ayarınız kaçtı gene.
Ha, tamam.
Çünkü metale denk geldi.
Kaçtı. Anladım. Tamam.
Burada yapacağımız işlem neydi?
Tekrar dönüyorum.
Tekrar toprak ayarını baştan yapacaksınız.
Tamam. Toprak ayarına geldim.
Orta, evet, orta tuşa basılı tuttuğunuz zaman toprak ayarına giriyor.
Biliyorum. Evet.
Şimdi toprak ayarımız düzgün mü?
Düzgün.
Evet. Kontrolünü sağlayın tekrar. Herhangi bir kırılma var mı?
Yok.
Yok.
Kırılma yok.
Tamam, kenar okeyleyin, genel aramaya geçin.
Okeyliyorum.
Bakayım şimdi. Evet, genel aramada.
Genel aramada.
Şimdi normal süpürme hareketiyle bakıyoruz. Ne yaptınız? Bir sinyal aldınız.
Aldım sinyali.
Tekrar kenara çekin. Reset atın, tekrar gelin. Aşağıda bir metal sinyali var.
Aldım metal sinyali.
Evet. Şimdi orta tuşa basın, ayrıma geçin.
Geçtim.
Reset deyin. Tekrar metalin üzerinden geçin.
Kıymetli.
Kıymetli. Reset atın, tekrar üzerine getirin. Ne diyor?
Kıymetli.
Kıymetli diyor. Doğru mu?
Evet.
Ha, neden kıymetli diyor? Aşağıdaki gümüş olduğu için gümüş, bakır, bronz türü malzemelere cihazımız kıymetli diyecek.
Evet. Kıymetli diyor.
Evet.
Evet.
Eğer karışık bir sinyal alıyorsanız kıymetli, kıymetsiz, değerli, değersiz altın.
Evet.
Bu şekilde bir sinyal alıyorsanız aşağıdaki güncel atık bir metaldir.
Güncel atık bir metal.
Maksimum 40 santimdedir. Maksimum 40 santimdedir.
Evet.
Daha derinde değildir. Dolayısıyla bunun bir güncel bir atık metal olduğunu anlıyorsunuz.
Anladım.
Şimdi şöyle yapalım. Aşağıdaki metalimizi koyduk. Şimdi şöyle metal üzerinden bir geçelim. Genel aramaya gelin. Arama yaparken bütün aramanızı genel aramada yapıyorsunuz.
Genel aramada yapıyoruz.
Ayrımda yapmıyorsunuz.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi genel aramaya geldik.
Geldik.
Bir metale denk geldiği zaman ne yapıyor? Sağdaki bar fulleniyor.
Bar fulleniyor. Evet.
Sağdaki barlar metal barımız. Yani sağ barımız kalkıyorsa metaldir.
Anladım. Metal barı.
Sol barlar kalkıyorsa boşluk ya da mineraldir.
Boşluk veya mineral.
Tabii. Şimdi ne yaptık? Metalin üzerinden geçtik. Burada %100 bir sinyal alıyoruz.
Aynen. %100 bir sinyal arıyor.
O zaman kenara çekiyoruz. Reset diyoruz. Tekrar geçiyoruz.
Resetliyoruz. Tekrar geçiyoruz.
Evet, bakıyoruz. Reset diyoruz. Anlıyoruz ki aşağıda yüzeyde bir metal var.
Metal var.
Yani ne yapıyor? Barlarınız %100'e çıkıyor.
Aynen. Aynen.
Dolayısıyla burada yapacağınız işlem nedir? Tekrar bir ayrıma geçin. Reset atıp.
Ayrıma geçtim.
OK tuşundan evet geçtiniz. Evet, okutun. Bir daha okutun.
Yaklaştınız, reset atın, tekrar geçin. Ne yapıyor? Çift sinyal atıyor.
Çift sinyal veriyor.
Yani değerli, değersiz, altın.
Kıymetli altın, değerli, değersiz.
O zaman anlıyoruz ki, evet, o zaman anlıyoruz ki aşağıda yüzü krom kaplı, kola kutusu, bira kutusu, bira kapağı, bira kapağı halkası, bira kapağının kendisi ve buna benzer metaller olduğunu anlıyoruz.
Boşluk. Evet. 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 Anladım.
Yani çift sinyal geliyorsa aşağıdaki metalin güncel bir metal olduğunu anlıyoruz. Şimdi burada yapacağınız işlem, genel aramayı öğrendik.
Öğrendik.
Ayrımı da öğrendik.
Öğrendik.
Çift sinyal geliyorsa ne demiştik?
Güncel metal.
Güncel metal demiştik.
Evet.
Şimdi bu metalin derinliğini ölçeceğiz.
Evet.
Tabii onu da nasıl yapıyoruz? Çekelim kenarınıza.
Tamam.
Şimdi ilk sinyal aldığınız yeri iç taraftan çiziyoruz.
Tamam.
Resetleyin. Getirin. Evet. İlk sinyal aldığınız noktayı çiziyoruz.
Çiziyor.
Nereden? Buradan çizdik.
Evet.
Öbür taraftan getirin bobinizi. İlk sinyal aldığınız noktayı çizdiniz.
Evet.
Açınızı şöyle getirin. Şöyle gelin. Evet. İlk sinyal aldığımız gene noktayı çizdik. Bunu dört tarafta yapıyoruz.
Tamam.
Buradan da işaretleyin.
Buradan da.
Tabii ki. İlk sinyal aldığımız noktayı çizdik.
Evet.
Şimdi burada yapacağımız işlem, gelin yanıma. Sinyalin en şiddetli noktasını buluyoruz. Nereden?
Şu an.
Tabii gezdirin bakın. Barlar düşüyor, yükseliyor. Görüyor musun?
Evet.
Burada sinyalin en şiddetli olduğu noktayı yakaladıktan sonra bırakmıyoruz.
Evet.
En şiddetli noktasında bekliyoruz. Yukarı ok tuşuna basılı tutun.
Ölçü ekranı çıktı.
Ne oldu? Burada yazdı derinlik hesabı.
Derinlik hesabı.
Şimdi aşağıdaki ölçümüz ne çıktı? Örnek veriyorum 20'ye 20, 20'ye 30, 20'ye 40, 20'ye 60.
Evet. Evet.
Ne çıktıysa. Bobini sinyalin üzerinden çekmeden buraya ölçü değerlerimize giriyoruz. Şu an aşağıdaki 10-10 gibi bir şey.
Evet.
Artıyla artırıyorsunuz.
20.
Ondan sonra kenara geçmek için aşağı ok tuşuna basıyorsunuz.
Tamam.
Ne yaptınız? Ölçümüzü artırdık.
10'a 20.
10'a 20. Orta okey'e bastığınız zaman aşağıdaki metalin yaklaşık derinliğini veriyorsunuz.
Yaklaşık, evet, doğru.
Ama şu ölçüyü düzgün girmeniz gerekiyor. Anladın mı? Düzgün ölçü girerseniz oraya cihazda tabi size de daha düzgün bilgi verecektir.
Aynen, aynen, aynen. Net derinliğimizi alıyoruz.
Şimdi kenara çekelim tekrar.
Tamam.
Reset atalım. Şimdi derinliğimizi ölçtük.
Evet.
Arazide gezerken bazen parazitlenmeler yaşayacaksınız.
Evet.
Bu da nedir? Cihaz bobinizi gezdirirken bazen böyle kısa sinyaller veya sahte sinyaller dediğimiz sinyaller.
Evet.
Bu da demek oluyor ki arazi yapısı artık değişiyor ya da yoğun mineralli bir bölgeye girmişsinizdir. Burada yapacağınız işlem nedir?
Evet.
Yukarı ok tuşuna basacaksınız.
Evet.
Şuradaki hassasiyetinizi eskiden eksiden birkaç kademe aşağı alacak.
Hassasiyeti düşüreceğiz. Evet.
Bu şekilde parazitlenmenin önüne geçmiş olursunuz.
Anladım.
Şimdi hassasiyetimizi tekrar yükseltelim.
Evet, eski konumuna getirdik.
Tamam.
Şimdi hassasiyetimiz ve derinliğimiz açılırken ilk açıldığı zaman hassasiyet 10'da, derinlik 4'te açılır.
4'te açılır.
Bu şekilde. Bunun bilgisi bir tarafa not edin.
Evet. Evet.
Yani bu standart açılır.
Evet.
Şimdi geldiğimiz nokta bu cihazdan boşluk bak.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Burada bir boşluk yok ama şöyle göstereyim. Onu aslında ona geçmeden önce hani arazi yapısıyla ilgili bir şey söylemiştim. Parazitlenmeler yaşarsınız demiştim.
Evet, evet.
Bu parazitlenmeler yaşamaya başladığınız zaman osiloskop çizginizde şurada kırılmalar göreceksiniz. Burada ince ince kırılmalar göreceksiniz.
Aşağıya doğru.
Tabii evet. Ve cihaz parazit almaya başlayacak.
Evet.
Dolayısıyla toprak yapısı değişmiştir. Belki toprak ayarı ihtiyacı duyacak. O zaman toprak ayarına girin tekrar.
Evet. Giriyorum. Tamam.
Evet. Tekrar şöyle bir kontrol sağlayın. Baktınız ki çizgileriniz düz, kırılma yok.
Evet.
O zaman topraklarınızda bir sıkıntı yoktur. Toprak yapısı değişmemiştir.
Problem yok.
Parazitlenme vardır. O parazitlenmeyi de hassasiyetten giderirsiniz.
Teşekkürler.
Buraya kadar anladım. Şimdi geldik boşluk bulma.
Evet.
Burada aşağı doğru derin bir kırılma görüyorsanız genel aramada osiloskop çizgisinde sol barlarınız kalkıyorsa o zaman aşağıda ya bir mineral yapısı vardır ya da bir boşluk yapısına denk gelmişsiniz.
Evet. Boşluk yapısına denk gelmiş.
Burada yapacağınız işlem şu. Başladığı noktayı örnek veriyorum ayrıma geçtik.
Tamam.
Orta tuştan geçtik ayrıma, değil mi? Ben göremiyorum şu an.
Evet, geçtik. Geçtik. Geçtik.
Evet, geçtik. Şimdi ekranda boşluk yazısı gelecek.
Evet.
Boşluk yazdığı noktayı ilk başlangıç noktasını çiziyorsunuz.
Aynı metalin üzerinde yaptığımız derinlik ölçüsünün aynısı.
Aynen. Ondan sonra boşluğun bittiği noktayı çiziyorsunuz.
Evet.
Reset deyip tekrar gelip enini alıyorsunuz.
Enini alıyoruz.
Öbür tarafa geçiyorsunuz. Reset diyorsunuz. Tekrar aynı şekilde boşluk yazısını görmeye başladığınız anda çiziyorsunuz ve bittiği noktayı çiziyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra boşluk yapısına bir bakıyorsunuz. Düzenli bir boşluk mu değil mi?
Evet.
Şimdi metalde derinlik ayarına girip derinliğine bakabilirsiniz.
Evet.
Ama boşlukta cihaz size bir derinlik bilgisi bildirmez. Büyük başlık ve küçük başlığa göre bunun artık hesaplamasını yapacaksınız.
Yaparız.
Hani büyük başlık daha derindir, küçük başlık daha az bir derinliği vardır.
Anladım.
Yani dolayısıyla burada yapacağınız işlem sol barlara bakarak aşağıdaki boşluğun yaklaşık derinliğini kafanızdan hesap edeceksiniz.
Aynen. Aynen.
Yani bu şekilde yapılacak. Şimdi ana menüye gelelim. Ana menüde şu an genel aramada mıyız? Hayır mı? Evet.
Genel aramada.
Şöyle menüyü bir gezelim.
Tamam.
Bakın ne geliyor? Basın.
Yok, şeye geçtim.
Okeyleyin. Evet, sinyal yok diyecek. Heh. Şimdi gezelim. Ne yaptı? İlk bas bir sefer bas, hassasiyet gezin, gezin.
Tamam. Hassasiyet, derinlik, ışık, ses geldi.
Derinlik geldi, ışık geldi, ses geldi, hassasiyet geldi.
Hassasiyet.
Şimdi bu cihazda bir de çöplük modumuz var.
Evet. Biliyorum.
Çöplük modunu sadece ayrımdayken menüye getiriyor.
Ayrımdayken. Evet.
Çöplük modunu aktif veya pasif yapmanız biliyorsunuz zaten artı ve eksiyle yapıyorsunuz.
Biliyorum. Evet.
Onu o şekilde kullanıyorsunuz. Bir de bunun akıllı çizgiler dediğimiz bir sistemimiz var.
Biliyorum. Evet.
Ne yapıyoruz? Sağ art tuşuna basılı tuttuğunuz zaman evet, burada ses uyarı vermeyecek, sadece yazılı ikonları yakacak ve osiloskop çizgisinde renkler belirleyecek.
Şu ekran çıkıyor. Yazılı olarak. Evet.
İşte yeşil, mavi belirliyorsa kıymetsiz, yeşil belirliyorsa ya yeşili yakıyorsa kıymetli, boşluk, mineral gibi buradaki renklerden ve ikonların yanmasından anlayacaksınız.
Bir de kıymetli. Evet. Biliyorum. Evet.
Yani akıllı çizgiler modunu da bu şekilde kullanıyorsunuz.
Anladım.
Şimdi burada yapacağınız işlemlerden bir tanesi, en önemli hususlardan bir tanesi söyleyeyim. Kazdığınız çukur dar bir alansa bobini direkt içerisine sokmuyorsunuz. Metalin tespitini aşağıda net bir şekilde yapıp ondan sonra işleme başladıktan sonra tekrar kontrol edecekseniz yine açtığınız çukurun üzerinden yavaşça geçin.
Evet.
Eğer açtığınız çukurun içerisine, derin çukurun içerisine bobini soktuğunuz zaman aşırı bir frekans yüklenmesi olacak.
Evet.
Dolayısıyla sahte sinyal üretecek. Yani içerideki sinyal birikmesinden dolayı cihaz bir şey algılayamayacak. Bu sefer sahte sinyaller olur.
Sürekli kendi kendine ötmeye başlayacak.
Yani burada yapacağınız işlem ya çukuru geniş açacaksınız, içerisinde toprak ayarı yapabileceğiniz pozisyonda olacak.
Evet.
Ya da
Maksimum ne kadar olması gerekiyor çukurun geniş olması için?
yani içerisine
Yani içerisinde makineyle bakmamız için.
girip de toprak ayarı yapabileceğiniz bir büyüklükte olması lazım. Yaklaşık o da 2 metre diyelim.
2 metre.
Yani.
Anladım.
Ama dar bir çukur eşliyseniz dar çukurun içerisine bobini soktuğunuz zaman orada tabii başka sinyal, oradaki metali de kaçıracaksınız.
Ötmeye başlayacak. Anladım.
Dolayısıyla zaten yüzeyde ne görmüşse cihaz, yüzeyde ne görmüşse yine aynı şekilde görecektir.
Aynı şekilde görecektir.
Tabii. Eğer açtığınız çukurdan metali attıysanız, yüzünden geçiyorsunuz, cihaz artık sinyal vermiyorsa oraya, zaten attığınız toprağın içerisindedir.
Algılamıyorsa
Orayı kontrol edeceksiniz.
toprağın içerisinde. Anladım.
Anladınız mı?
Evet.
Yani bu kullanımı kolay. Çok da etkin bir makine Nazmi abi.
Teşekkür ettim. Allah razı olsun.
Değerli Uğur Elektronik ailesi, Urfa'da geldik, Nazmi abimizin eğitimlerini verdik. Şimdi Nazmi abinin bu eğitimler hakkındaki görüş ve önerilerini almak istiyorum. Nasıl, memnun musunuz abi?
Çok memnunum.
Evet.
Bayağıdır da sizi takip ediyorum. Bayağı başarılı bir çalışmanız var. Çok teşekkür ediyorum Uğur Elektronik ailesine.
Evet.
Buradan herkese selamlar.
Evet abi, bir şey daha soracağım.
Buyurun.
Cihazı kullanırken ilk önce toprak ayarlarında bir sıkıntı yaşamıştım.
Evet, evet.
Toprak ayarlarında tutturmada teknik hatalar yapıyordun, doğru mu?
Baya, baya sıkıntı yaşadım. O da benim hatam. Tam net öğrenmediğim için.
Tabii, evet.
Ama şu an baya rahat yani.
Şimdi birlikte zaten bu video çekmeden önce bir 45 dakikalık bir eğitimini verdim Nazmi abinin.
Evet. Aynen. Evet.
Video aşamasına geldik. Gerçi birçok tekniğini biliyordu. Cihazın kullanmasını biliyordu ama toprak ayarlarında bazı ufak tefek nüanslar vardı. Onların da ben yine hiç En ufak detayına kadar bir bilgilendirmesini yaptım. Parazitler alıyordun. Toprak ayarı tutmuyordu. Çıkıyordun arazide sağa sola saçma sapan sinyaller alıyordun.
Aynen. Sürekli ötüyordu. Evet.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi toprak ayarımız düzgün. Cihazı tekrar kontrol ettik.
Evet.
Toprak ayarını yaptık. Hatta mineralli bir toprak.
Evet.
Ve evet, cihazda herhangi bir parazitlenme yok.
Mineral bol bir toprak. Yok. Kesinlikle yok.
Metale, sadece metale denk geldiği zaman sinyal veriyor.
Sadece metal.
Yani. Dolayısıyla bunu da öğrenmiş oldunuz abi.
<laughs> Teşekkür ederim Tuncay Bey.
Yani biz Uğur Elektronik olarak ürünlerimizin her zaman arkasındayız.
Aynen. Aynen.
Hangi lokasyonda nerede olursanız olun, eğer kullanamıyorsanız ben muhakkak geleceğim, o eğitimleri vereceğim. Değerli dostlar, şimdilik buradan da veda ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum.